Merhaba Power Türk seyircileri. Bugün Power Türk'ün 24 saat konuğu benim. 24 saatinizi benimle birlikte geçirmeye hazır olun. Yeni uyandım. Benim yaklaşık 15 gündür bende uygulanan bir diyet programı. Yani diyet ama diğer diyetlerden farkı burada yenecek, ağızda çiğnenecek hiçbir şey kullanmıyorsunuz. Şöyle bir tane enerji balım var. Gün içinde siz hatırlatın bana, böyle keyfim kaçtığında ben ondan bir kaşık yiyeyim, tamam mı? Bitti benim kahvaltım. Hadi şimdi siz yapın kahvaltınızı bakalım. Gün nasıl geçecek? Ona bakacağız. Uğurlu bir gün, uğurlu bir gün. Hadi gidelim. <laughs> Bak top girmeseydi, deniyorum her gün, pek keyifli bir gün olmayacaktı.
Ne kadar çok acı çektim.
Burası biliyorsunuz kangallarımın eviydi. Ama şimdi çiftliğe gittiler. Çiftlikteler ve yalnızız. <laughs> Sularım.
Merhaba, ben Emel'i çok seviyorum. Emel Erdal ikilisinin eskiden hani beraber çalıştıklarını biliyorum. Ayrıldıklarını da biliyorum ama hala hani beraber çalışmak istiyorlar mı, çalışıyorlar mı bunu merak ediyorum. Bunu sormak istiyorum ben.
Emel Hanım merhaba. Size bir sorum olacak. Bu enerjiyi nereden alıyorsunuz acaba? Sırrı nedir?
Merhaba, ismim Selin. Sevgili Emel'e benim de bir sorum olacak. Son albümünde 8 tane Sezen Aksu parçası olduğunu duydum. Acaba Sezen Aksu dışında hangi isimlerle çalıştı?
Özellikle Hovarda'nın Klibi ve Emel Müftüoğlu hiçbir zaman unutamayacağım sanatçılar ve şarkılar arasındadır.
Erdal'la tabii ki bir araya gelip yine şarkı söylemek isterim. En son işte geçen benim televizyon programımda bir araya geldik ve şarkı söyledik. Çok keyifliydi. Kendi aramızda da konuştuk bunu daha sık yapalım diye. Normal günlük rutin hayatımızda 24 saatimiz haftada 3 gün sabahları 11 civarında buraya gelmekle geçiyor. Bugün şu anda böyle bir vaktimiz olmadığı için, bayram çekimi yapacağımız için erken stüdyoda olmak zorundayız. Öncelikle bu gördüğünüz bantımızda yaklaşık bir saat falan yürüyoruz önce. Burada da işte kol, bacak, bilimum aletlerle çalışıyoruz gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi de en yakın arkadaşımı almaya gidiyoruz. Isırır mı?
Evet.
Hadi ya. <laughs> Şakası yok yani. Şu bit kadar. Ama benim kocaman köpeklerimin mıkı çıkmaz be.
Hovarda klibi benim hayatımda, bu klibin çok önemi var. Şarkının da klibinde tabii ki. Bu klipte yıllar sonra, yani konservatuvardan sonra bir arkadaşımla bir araya geldim, Deniz Akel. Ve ondan sonra benim de ısrarlarımla yönetmen oldu gördüğünüz gibi ve ülkenin... Tararadam! İşte Damla, Damla, Damla. En iyi arkadaşım Damla'yı tanıştırıyorum size. Merhaba de Damla. <laughs> Bizi merak etmeyin. Buyurun. Ah. Merhaba. Bu hayatımda en acıdığım zaman kuaförde geçirdiğim zaman. Dümdüz kahkül olmayacak mı?
Dümdüz kahkül mü?
Dümdüz olmayacak mı böyle şöyle? Kendi kendime konuşurum. Ay ne güzel oldum. Ay of of. <laughs> Senin olmadığın günler kendi kendime konuşurum Damla. Madonna. Madonna artı Michael Jackson. Onların ikisini hep birini kadını, biri erkeği olarak görüyorum. Bizim dönemimizde diyeyim artık, bizim yani onlarla büyüdüğümüz için bizim dönemimizdeki en önemli iki star. Hayatım boyunca meraklarım hiç bitmiyor. Yani her fırsatı değerlendiriyorum. Karşılaştığım herkes eğer ne biliyorsa bana öğretmesi lazım diye düşünüyorum. Burada da Yorgo bizimle birlikte çalışıyor ve çok güzel dans ediyor gerçekten. Ve ondan rica ettim bana öğretir misin diye. O da her programa geldiğimizde bir beşer dakika bana her gün ders veriyor programa çıkmadan önce.
Hoca şaşırdı, hoca şaşırdı.
Bayramın birinci gün programını çektik, Gülben Ergen konuğumuzdu biliyorsunuz. İkinci gününün de anonslarını çektik. İkinci gün çünkü kolaj yapacağız eski programlardan. Ve şimdi de ne yapıyoruz? Üstümüzü değiştiriyoruz. Hafif böyle bir rehavet <laughs> geldi üstümüze. Ondan sonra yola koyuluyoruz. Biliyorsunuz en iyi arkadaşımı bıraktım evine, teslim ettim. Şimdi de hayattaki en yakın dostlarımdan bir tanesine geldim, Deniz Seki'ye. Birlikte hazırlanıp bir arkadaşımızın daveti var, Yeşim Salkım'ın.
Yaptığımız parodi çekimlerinde gerçekleştirdiği Emoş karakteriyle çok başarılı ve o çekimleri spontan yapıyor. Esprilerinin çoğunu kendi üretiyor ve anında yapıyor. Ve bizi hiç zorlamıyor hazır bir metne bağlı olmaksızın çalışmasına rağmen.
Ebru da benim yönetmenim. Çok genç olmasına rağmen müthiş pozitif, işini çok iyi bilen, çalıştığı insanı çok güzel motive eden, yani en düştüğü zamanlarda bile bunu o kadar güzel bir şekilde yapan bir yönetmen ki yönetmen zaten bence öyle olmalı. Yönetmenin açılımı da bu olmalı. Çok iyi yöneten insandır bana göre. Ve bunu hakikaten müthiş pozitif ve çok güzel bir şekilde yapıyor.
Emel Müftüoğlu öncelikle insan olarak kalbi çok temiz, beyni çok temiz bir insan. Bir sanatçı olarak Türkiye'deki en iyi kadın vokallerden bir tanesi. Televizyon sunucusu olarak da gerçekten çok başarılı. Çünkü Emel sadece sunucu değil, Emel programının içini renklendiren, sanki konuklarıyla evinde, sanki ofisinde muhabbet eder gibi bir tutum içinde olduğu için de Emel'e birini konuk olarak davet ettiğimizde hiç zorlanmıyoruz.
Bana göre hayata işte başlama yılları 20'li, yani 18'li 20'li yaş dönemleridir. Ben de hayata yeni başladığımda tanıdığım arkadaşlarımdan, yani ilk arkadaşlarımdan birisidir Tayyar Işıksaçan. Çok önemli bir yeri vardır hayatımda. Çok iyi bir gazeteciydi o zaman. Çok çalışkan ve çok iyi gazeteciydi. Çok emek sarf etmişti benim için. Yani işte fotoğraflarımı çekmek gibi, onları yayınlamak gibi, bol bol yayınlamak gibi, işte bir yerlere gelmemi sağlamak, yani tanınmamı sağlamak gibi.
Emel Hanım'la çalışmak zor mudur diye bir soru sorulsa bana, yok hayır, çok kolay, cidden çok uyumlu bir insan. Ekranda nasılsa kamera arkasında da çok girişken, çok cana yakın, her konuda size yardımcı olabilecek bir insan.
Çok genç arkadaşlarla çalışıyorum, çok pırıl pırıllar. Onların Bir şeyler yapması, yani çalışmaları, koşturmaları, kendi hayatlarını kazanmaları, kendi ayaklarının üstünde durmaları çok etkileyici geliyor bana. Çalıştığım insanlarla mümkün olduğu kadar arkadaş olmaya çalışırım her şeyden önce. Onların iş keyiflerini, iş şevklerini kırmamaya çalışırım. Bu önemli bir şey çünkü.
Onu herkes çok çok fazla tanımaz ama tanıyan herkes çok sever. Çok özel bir kadındır Emel Müftüoğlu. Benim için de çok özel çünkü ilk sahneye İstanbul'da onunla çıktım ben. Değil mi? Bir kabarede böyle benim bacaklarım titriyordu. O da bana dedi ki korkma bak sen dedi bunu yapacaksın beraber. Sonra aynı yatakta bir uyuduk. Ama yanlış anlamayın yani. <laughs>
Süslendik. Canım arkadaşım Deniz'de aldım. Beraber. Bak şimdi poz veriyor. <laughs> Uzun insanlarla yan yana çekmeyin beni şöyle ha. Şöyle endamlı endamlı çıkıyor. <laughs> Uzun kadın gel buraya. Gel aşkım gel. İşte denizimi aldım, eğlenmeye geldik.
Ha, bugün 24 saatin sonu.
<laughs> Evet.
Sonra da uyuyacağız. <laughs>
Sonra da uyuyacağız. Ben denizde kalacağım bugün, yarın da.
O bende kalacak. Misafirim benim bugün.
Evet, yarın da pazartesi günü işe gidene kadar onlarda kalıyorum. Tatile yolladı annem beni. <laughs>